Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlere R T X dört bin altmışlı şu anda bulabildiğim en uygun ve fiyat performans olarak iyi düzeyde olan laptopları sıraladım. Ne yazık ki fiyatlar artık otuz beş bin bandına kadar çıkmış durumda dört bin altmış serisinde ve M S I'ın T I N G F altmış üç on ikinci nesil işlemcili on iki bin altı yüz elli H, on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D, sekiz gigabayt R T X dört bin altmış ekran kartlı modelini buldum. on beş nokta altı inç Full H D I P S ekran ve yüz kırk dört hertz, e, yenileme hızı sunuyor. Onun dışında arkadaşlar pil seviyesi çok düşük bunun. Yani pil seviyesi dediysem şimdi hemen anlatacağım onları da kısaca. E, şarj seviyesi çok düşük. Şarj kullanım süresi diyor dört altı saat. Bence bunu kesinlikle göremeyeceksiniz. Çünkü M S I'nin bu modeli çok ince bir laptop. Taşınabilirlik açısından muazzam fakat arkadaşlar, e, bataryası ve özellikleri biraz düşük. Tek fanlı bu model. Şöyle so-, e, sol tarafında tek fan olarak karşımıza çıkıyor. Sağ tarafında fan yok. Diğer göstereceğim laptoplar da aynı şekilde ama onlarda çift fan varken bunda tek fan kullanılmış M S I tarafında. Bu arkadaşlar tamamen taşınabilirlik üzerine. Çok uzun saat oyunlarda belki sizi biraz zora sokabilir ve dört bin altmış olmasına rağmen, e, düşük wattlı bir model. Ama M S I kalitesi tabii ki de tartışmasız. Onun dışında H P Victus arkadaşlar bu göstereceğim laptoplar içerisinde benim favorim. Şu anda otuz beş bin T L R T X dört bin altmış var. i beş on üç bin beş yüz H var. Daha yeni on üçüncü nesil işlemci, on altı gigabayt RAM, bir terabayt S S D var. Gen dört özellikle, yani yedi gigabayta yakın bir okuma hızı sunuyor sizlere. Onun dışında arkadaşlar, e, yüz on beş artı yirmi beş yani yüz kırk watt on iki çekirdek işlemci. Aynı işlemcinin bir alt versiyonu yani H P Victus şu anda bende var. İncelemelerini yapıyorum. Bunda arkadaşlar aynı laptop. Bunda arkadaşlar on ikinci nesil on iki bin dört yüz elli H var. Onun dışında R T X üç bin elli dört gigabayt var. Ve oyunda gerçekten muazzam bir performans veriyor. dört gigabayt olmasına rağmen gerçekten şu anda günümüz oyunlarında altmış F P S ve yukarısını D L S S Auto modunda direkt olarak yat-, yakalayabiliyoruz. Yani God of War test ettim. Onun dışında Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi tas-, test ettim. İkisine de yüksek ayarlarda, yani dört gigabayt limitini aşmayacak şekilde hepsinde altmış ve seksen F P S civarlarında verdi. Yani üç bin elli bile şu anda giriş seviyesi düzeyde yeterliyken dört bin altmış arkadaşlar bunu ikiye üçe katlar. D L S S üç var bir kere. Yani onun sayesinde çok büyük faydalar yararlanabilirsiniz diyebilirim kısaca. Onun dışında yüz kırk dört hertz ekranı var. Zaten üçünde de yüz kırk dört hertz ekran var. Benim favorim olmasının nedeni arkadaşlar burada, e, Victus modelinin hem kasa yapısı, bu arada klavye tek renk, bu belki hoşunuza gitmeyebilir. Ekran iki yüz elli nit. Hep üçünde de öyle zaten, yüksek nit yok. Onun dışında pili çok iyi, yetmiş W H bataryası var.
Ve yetmiş W H bataryada arkadaşlar yaklaşık altı yedi saatlik bir batarya kullanım süresi sunuyor ve şu anda gaming laptoplar arasında muhtemelen en iyilerinden bir tanesi. Çünkü genelde doksan W H verilse bile verimlilik çok düşük oluyor ama on ikinci nesilde bile altı yedi saatlik bir batarya süresi yakalayabiliyorum. Onun dışında Casper Excalibur on ikinci nesil işlemci on iki bin dört yüz elli H. Şu anda bende bulunan işlemciyle birebir aynı arkadaşlar. Burada R T X dört bin altmış sekiz gigabayt. Bu da muhtemelen yüz kırk watt'tır. otuz iki gigabayt RAM, bir terabayt S S D, Gen dört olup olmadığı belli değil ne yazık ki. Burada farklı farklı ayarlamalar da yapabiliyorsunuz. Tasarım mükemmeli, modern tasarımla maksimum mobilite diyor. Turbo soğutma teknolojisi diyor burada. Ama ben ne yazık ki çift fan olsa da Excalibur'u incelemediğim sürece muhtemelen hala ön yargılı olacağım. Çünkü kullandığım tüm Excalibur'larda arkadaşlar doksan derece anda aşıyor işlemci. Ama H P Victus bende bir önceki nesil olmasına rağmen bunda daha fazla verimlilik. Yani şöyle söyleyeyim, bu daha az ısınacak yeni nesle, eski nesle göre. Çünkü her zaman böyledir. Watt başı performans artar. Sizin soğutmanız aynıysa on üçüncü nesil daha az ısınacak çünkü daha güçlü. Burada arkadaşlar buna dikkat etmeniz gerekli. on üç, on üçüncü nesili kesinlikle alabiliyorsanız on üçüncü nesil alın. Hatta i yedi bulabiliyorsanız i yedisini alın ama i beş fiyat performans olarak şu anda sizleri hayli hayli mutlu eder. on altı nokta bir inç bu arada yeni formata geçtiler. on altı, e, on altıya dokuzdan on altıya on formatına geçirdi ve çoğu laptop artık on altı, on altı inç olarak geliyor. on beş nokta altı inç eski bir sürüm olarak kalmış durumda şu anda. Onun dışında arkadaşlar bu on beş nokta altı inç, bu da on beş nokta altı inç, Full H D, hepsi Full H D. Benim kesinlikle favorim otuz beş bin liraya şu anda H P Victus almak. Çünkü hem üç bin elli düzeyinde şu anda fiyat performans aynı kasa ve üst seviyeye çıktığınızda da yine aynı performans sergileyebiliyor. Gerçekten H P'nin son yıllarda çıkarttığı tartışmasız en iyi modellerinden biri diyebilirim arkadaşlar. R T X dört bin altmış var. Zaten bu başlı başına hepsinin aynı ve yüz kırk wattla beraber geliyor. Oyunlarda muhtemelen alacağınız, e, sıcaklık değerlerini de söyleyeyim sizlere. seksen derece civarlarında oyunları oynayacaksınız. Ekran kartı da yetmiş derecelerde takılacak çünkü bende de aynı şekilde. E, yani doksan derecede kesinlikle görmüyor bu laptoplar. Özel uygun şartlar konusunda hafiften de altını kaldırdığınızda yetmiş küsür derecelerde oyunları oynayacaksınız. Casper için aynı şeyi söyleyemiyorum arkadaşlar. Çünkü ya birkaç test izliyorum. Bazı arkadaşlar işte, e, işlemci yüklenmemesi için ekran kartına full yükleniyor ama işlemciye yüklenen durumlarda ısı değerlerini tam vermiyorlar. İşte iz-, sadece oyun testleri oluyor ama ısı değerleri olmuyor ne yazık ki. O yüzden buna çok yorum yapamayacağım. E, M S I Thin arkadaşlar bu ısınacak. Bu tamamen taşınabilir odaklı bir laptop. Diğer ikisine göre daha taşınabilir, daha hafif bir laptop. Zaten özelliği de o. Adında da Thin ibaresinin bulunmasının temel nedeni taşınabilir olması. Yaklaşık bir buçuk iki kilo da yoktur. Bu bir buçuk kilo civarıdır arkadaşlar. Bu şekilde.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kesinlikle H P Victus'u alın. Eğer aynı fiyata dört bin altmışlı bir Asus R O G, M S I G E G P, imkansız onları bulmanız bu arada M S I'ın o serisini. Çünkü elli altmış bin bandından zaten satışa sunuluyor ama Asus R O G veya Asus T U F'da bulursanız kesinlikle alabilirsiniz. Onları da öneriyorum. Bu videoda ne yazık ki tamamını gösteremedim. Çünkü şu anda onların uygun fiyatlı versiyonları yoktu. Eğer bir önceki videomu da izlerseniz dört bin altmış ile ilgili kanalımda diğer videoyu da izlerseniz daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Orada çünkü daha derinlemesine ve uzun bir şekilde anlattım. İzlediğiniz için teşekkürler.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past, then this life's gonna
I wanna be the best in the game. Money, clout, and fame, a disease, a plague. We all love to hate.